Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar çok şükür korona testi yaptırdım ama negatif çıktı. Allah'a bin şükür.
Evet, çok şükür ya. <laughs> Bir korktuk ama.
Şimdi evet yani arkadaşlar kesinlikle şüphe edenler gidip yaptırsınlar. Nasıl yaptırdım, nasıl oldu, bir şey oluyor. Biraz bundan bahsetmek istedim ben de. Muhtemelen e, korona gibi hisseden arkadaşlarımız vardır. Benim de hala sesim değişik, hala halsizlik var. Hala hapşurma, öksürük tarzı şeyler var. E, ama tabii hani etrafımızda da yaşlılarımız olduğu için e, gidip yaptırmak gerekiyor. E, ben de bunun mutluluğuyla sizinle de paylaşmak istedik.
Evet.
Hem de sizinle beraber de hani bunu e, bir siz de bilin istedik.
Yani evet, atlatanlar vardır. Yani şimdi e, biz bir de şundan korktuk. Şimdi etrafımızda yaşlılar var, kronik rahatsızlıklar, rahatsızlığı olanlar var.
Hı hı.
Benim bir arkadaşım mesela diyor ki çok fazla belirti göstermeden sadece bir halsizlikle gittim ve testim pozitif çıktı dedi. Biz de birazcık korktuk açıkçası. Yani hani tamam çok fazla belirtimiz yok ama korona olmuş olabiliriz dedik ve işimizi garantiye almaya çalıştık.
Evet. Evet yani ama benim bayağı belirtim vardı da ya şöyle e, koronanın ana belirtileri ateş, öksürük, boğaz ağrısı. Bunlar ateş hiç yoktu zaten de boğaz ağrısı biraz vardı, biraz öksürük vardı. Daha çok bende hapşurma, halsizlik falan tarzı şeyler vardı. Onun için dedim yani kimsenin günahına girmeden e, gidip yaptırmak lazım. E, asıl korona testi nasıl bir şey? İlk önce ben son noktadan başlayayım arkadaşlar.
<laughs>
Bana o ilginçti mesela. Ee, şöyle bir çubuk, P C R testi dediğimiz şey. Şöyle bir çubuk veriyorlar. Ee, daha doğrusu veriyorlar dediğim tabii sen yapmıyorsun yani. Ee, hemşire hanım bunu aldı. Ondan sonra boğazıma ilk önce bir götürdü. Yani birazcık ileriye doğru. Ondan sonra ben herhalde dedim bitti çok şükür. <laughs> Hep duyuyoruz ya burundan <laughs> sokuyorlar diye. Dedi
Bana, benim buruna gerek kalmadı.
he, aynen çok şükür dedim. Herhalde bana bir ayrıcalık. Ahmet Ayaz Hoca'yı tanıdım. <laughs> Dedi tamam şimdi aç bakalım burnunu. <laughs> Yıkıldım ayrılamam. <laughs> Ondan sonra da burnunuzdan birazcık sokuyorlar bunu arkadaşlar. <laughs> Ee, yani hani çok zor gibi.
Birazcık değil yani, geldiğinde beynime kadar girdiler diye anlatıyordun. <laughs> Şimdi hafifletiyorsun ama.
Ya şimdi tamam. Ee, tabii ki değişik bir test. Ee, bayağı da <laughs> geliyor ama hani e, ya bir iğneye göre bile daha basit aslında bence. Hani onun, o yüzden yani e, bu tip şüphesi olanlar, belirti gösteren arkadaşlarımız çekinmeden gitsinler yani. Tabii ki hafif bir sızlama yapıyor ama hani dediğim gibi bana göre kan alınmasına göre veya iğne yapılmasına göre bile daha basit bir şey yani. İlginç ama değişik bir şey.
Yani şu anda böyle şu anda böyle söylüyorsun da o geldik testten sonra tabii test sonucunun negatif çıktığı falan da ortaya çıkmış. Hemen diyor ki İlknur diyor çok fena, işte yok beynime kadar girdiler. <laughs> Yok şöyle yok böyle. Şimdi tabii birazcık
Ya yalnız çubuk şöyle bir çubuk ama ne kadarını soktular anlamadım. Bayağı soktular, beynimi karıştırdı. <laughs> Ya herhalde yani o kadar beynime sokmamıştır ama <laughs> bayağı bir geldi. Neyse, e, nasıl bir şeyden geçtik? İlk önce yani biz tabii nereden, hani bu hastalık bize nereden geldi tam anlayamadık yani. Okula da çok gidiyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Farklı yerlerde de bulunuyoruz. E ben Balıkesir Üniversitesi'ne gidip geliyorum her hafta. Bir taraftan İlknur'un ailesi hasta oldu bu süreçte. Yani her taraftan bir hastalık <laughs> belirtileri altındayız böyle.
Evet. Yani gruba sürekli yazıyorlar zaten şu öğrenci temaslı, şu öğrenci pozitif, şu şöyle falan diye.
Hı hı.
Zaten bir onlardan korkuyoruz. E bir yandan annemler babamlar sırayla atlatıyorlar. Onların da böyle iki gün sürüyor iyileşiyorlar. İki gün sürüyor iyileşiyorlar. Hani evet.
Ama ben iyileşemedim gene. Ben ama ya böyle grip, nezle bilmem ne olduğu zaman zaten bunları da çok kolay atlatabilen bir insan değilim. Hemen böyle ateşim kırk kırk beş elli dereceleri <laughs> yaktım şimdi.
<laughs>
<laughs> kırk beşte kalıyor. <laughs> Yani neyse yükseliyor diyelim yani. Ee, benim tabii hastalık başladı. dört gün beş gün Allah ne verdiyse devam ediyor gene tabii.
Hı hı.
Ee, dedik hani bir gidelim yani artık hani milletin günahına girmeyelim yani. Ondan sonra gittim. Ee, hastanede nasıl bir süreç işliyor? İlk önce işte sizin belirtilerinizi soruyorlar. Tabii ki e, eskisi gibi boğazınıza bakma tarzı şeyler söz konusu değil. Ee, daha sonra sizin hani ne sizinle alakalı ne şüpheleri varsa onlarla alakalı test yaptırıyorlar. Yani mesela bana ne testleri yaptırıldı? Kan, işte röntgen, e, bunun yanı sıra P C R yaptırıldı mesela. Ama işte başka kişilere E K G testi yaptırılanlar oldu falan mesela. Hani yani sizin ihtiyacınıza bağlı olarak farklı şeylerden de şüpheleniyorlar. Sonuçta düşündüğünüz zaman, e, yüz binlerce kişi test yaptırıyor ve bunlardan işte kırk beş bini, e, hani korona çıkıyor.
Evet.
Kalanlarında farklı hastalıklar da söz konusu olabilir. Bunları da atlamamak adına bence çok mantıklı yani. Ee, benim de mesela hani farklı değerler değişik çıktı. Hani bazı birkaç tanesi. Ve bunu şeyde de, e, daha hani test sonucunuz, sonucunuz çıkmadan size iki tane ilaç veriyorlar. Bana da bunları verdiler. E, herhalde hani yaygın, ha tabii tabii pozitif çıkarsa kullanın dediler.
Pozitif çıkarsa diye falan.
Çıkmazsa kullanmayın dediler. Yalnız ilginç olan taraf, hani şu hafta ilk gün sabah sekiz tane, akşam sekiz tane kullanılacak diye yazıyor. Ee, hakikaten zor bir durum söz konusu.
Evet.
Allah yardımcısı olsun yani olanların.
Allah yardımcıları olsun yani.
Hakikaten sağlık çalışanlarının da işi yani gerçekten çok zor.
Evet.
Orada korona riski taşıyan pek çok insanın arasında duruyorlar. Yani biz ne yapıyoruz mesela okulda bundan korunmak için? Mesela ben daima çift kat maskeyle dolaşıyorum.
Evet. <laughs>
Çocuklar diyor hocam nasıl duruyorsunuz ya, biz tek kat duruyoruz. Ben diyorum benim canım çok kıymetli şey gençler.
Yani bugün öğrenci soru sorayım dedi. Dedim sen bana mesaj at, ben sana uzaktan anlatacağım soruyu. <laughs> O bana mesaj attı.
<laughs>
Arkasından ben işte sorunun çözümünü anlattım ona falan. Böyle uzaktan uzağa soru çözümü falan yapıyoruz. Hani olabildiğince temkinli davranmaya çalışıyoruz.
Nöbetlerde vallahi ben böyle her sınıfın yanından geçerken gençler ayrılın, camları açın çabuk çabuk. <laughs> Ben kapının yanından geçtiğim anda ya kapatın şu camı bu hoca da vallahi. <laughs>
Ya ama işte hepimizin sağlığı için bunun yapılması gerekiyor.
Evet.
Dikkatli olmamız gerekiyor. Onlar tabii birazcık e, küçük oldukları için, yani e, daha tam şey yapamadıkları için birazcık duyarsız davranabiliyorlar. Ki genelde de duyarsız değillerdi. Hani ben öğrencilerime baktığımda daha duyarlılardı.
Hı hı. Ama daha küçük yaştaki gençler biraz daha zor bu konuda şey oluyorlar.
Evet.
Ee, şunu söyleyeyim de arkadaşlar, hani ben mesela şey şüphesi içindeydim. Ya ben gideceğim ama hani bana test yaparlar mı acaba, yapmazlar mı? Ya sen buraya ne geldin mi diyecekler falan diye düşünüyordum ama böyle de düşünen arkadaşlarımız varsa böyle düşünmeyin arkadaşlar.
Hı hı.
Devlet hastanelerinde de hani e, şüpheniz ne olursa olsun, yani hani hafif ya da büyük ne olursa olsun. Ya ben kendim gittim mesela, dedim. Yani ben koronadan şüpheleniyorum. Ne şikayetleriniz var? Şunlar şunlar şunlar. Tamam dediler ve gönderdiler mesela. Yani yapıyorlar. Hani ben benimle beraber orada olanlardan hani sana gerek yok deneni ben görmedim yani. Ee, özelde yapılmıyor mu? Özelde de iki yüz elli lira bildiğim kadarıyla iki yüz elli lira yapıyorlar.
Özelde de yapılıyor.
Yani çok hani fark olduğunu düşünmüyorum ama siz tabii kendiniz bileceksiniz arkadaşlar. Ben devlet hastanesine gittim ve yaptırdım. E, gayet ilgiliydiler. Gayet çabuk çıktı testimin sonucu.
Evet.
Size hemen o arında şey geliyor, mesaj geliyor artık karantinadasınız diye.
<laughs>
Bir yedi sekiz saat karantinada kalmış oluyorsunuz. sekiz saat sonra sonucunuz çıkmış oluyor. Şimdi e, hemşire hanıma dedim, dedim hani nasıl öğreneceğiz? Hiçbir şey demediler şimdi. E, hani dedim pozitif çıkarsa ne yapmamız lazım? <laughs> Hani yani buraya mı geleceğim yani tekrar? Dedi, sen merak etme dedi. Pozitif çıkarsa biz seni buluruz. <laughs> Allah'a çok şükür hani pozitif çıkmadı da <laughs> beni bulmak zorunda kalmadılar.
<laughs> Evet. <chuckles> Evet, bayağı bir rahatladık ya.
De,
Hani bir korkuyoruz, kendimizden de korkuyoruz.
Hı hı.
Hani sürecin nasıl ilerleyeceğini hep birilerinden duyuyorsun ama hani kendinde nasıl olacağını bilmiyorsun. Biz şu ana kadar hiç atlatmadık, hiç geçirmedik.
Evet evet.
Etrafımızda da çok şükür hani ailelerimizden, hani yakın olduklarımızdan.
Komşularda var ama tabii ailelerde yok yani şu anda.
Hı hı. Hani hiç onlara da bulaşmadığı için hani bilmiyoruz da nasıl bir süreç.
Hı hı.
Hani her gün sabah kalktığımızda bugün daha mı kötü olacağız acaba?
Bugün korona mıyım acaba diye.
<laughs>
Ya şimdi e, bir de şu var. Benim de aklıma o da gelmişti. E, mesela sağlık ocağında var mıdır acaba diye düşündüm mesela.
Evet.
Sonuçta sürüntü testi diye geçiyor ya hep. E, sağlık ocaklarında bildiğim kadarıyla pek yok arkadaşlar. Çok nadirdir ve yoktur yani tahminimce. E, ama hastanelerin muhtemelen ya hani çoğunda vardır.
Evet.
E, Bursa'da da öyle zaten. Özel hastanelerde de zaten var arkadaşlar. Herhangi birinde yaptırma imkanınız var. Aşı olacak mısın İlknur Hocam?
Yani aşı gelirse hemen.
Heh, yani aşı sırası aynen yani arkadaşlar hani ya anladığım kadarıyla bakın mesela ben hastanede şunu gördüm yani e, sağlık çalışanları mesela şu anda e, bayağı rahattılar.
Yani bugün vuralım desinler, akşam oradayım. <laughs>
Yani ne anlamda? Mesela o işte daha şey maskeleri falan bırakmışlar mesela, bizim gibi maskeler takıyordular mesela.
Evet.
Yani hani aşı sayesinde belli ki bu böyle. Aşı sayesinde belli ki hani e, biraz daha rahatlamış durumda ortam. Hani dolayısıyla biz de aşıyı sıramız geldiği zaman inşallah hani e, mümkün olduğu zaman vurulursak bu iş çözülecek inşallah. Ben de öyle hissettim yani bu hastaneye gidişimde. Dolayısıyla arkadaşlar gidip test yaptırın. Gidip aşınızı sıranız geldiği zaman yaptırın. Yani içinizde bir şüphe kalmasın. Kimsenin de günahını girmeyin e, diye düşünüyorum ben. Hani ben o adına, yani bunun adına ben gittim özellikle. Yani negatif çıktı. Bakın içim rahatladı. Hem çocuk adına hem kendi yaşlılarımız adına e, daha iyi bir şey olmuş olduğunu düşünüyorum yani.
Evet. E biz bugün mesela hani insan garanti alamıyor.
<laughs>
Ben bugün mesela annemlerle buluşmaya gittim. Onlara dedim ki siz bir iki dakika bir kapının önüne çıkın. Bir bakalım oradan böyle bir belli bir mesafede bir buçuk metreyi aşmayacak şekilde yine benim çift maske takalı. O şekilde bir görüştük. Bir yandan özlüyoruz ama bir yandan da korona var tabii ki, korkuyoruz. Hani kimden olduğu belli değil falan diye. Öyle bir görüşme gerçekleştirdik böyle birazcık. <laughs>
Yani arkadaşlar böyle e, dediğimiz gibi okulda da zaten hani sizin de karşınıza çokça denk gelmiştir hasta olan gençler. E, böyle yani çevremizde de denk geliyor.
Allah herkesin yardımcısı olsun yani. Bir an önce bitirmesini ne?
Evet, inşallah bu iş çözülür yakın zamanda.
Evet.
E, ülkemizde atlatır, dünyada atlatır bu durumu.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Bu aralar bizde de böyle sıkıntılar vardı. O yüzden birazcık e, video hazırlamada zorlanıyoruz.
Aralık.
E, İnşallah her şey rayına girecek. Bizde de girecek inşallah rayına.
<laughs> İnşallah.
Böyle. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.